Asya sen küçük bir fare oldun. <laughs> Küçük fare. <laughs> Ayağa kalk da öyle yürü bence. Ayağa kalk. <laughs> Sen mi döndürüyorsun yoksa bunu? Aferin. Aferin sana. Kendin dönüyorsun. Aferin sana. Evet Asya'cığım sallıyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Hoppa. Ay kız. Kız. <laughs> Asya bir kaza atlattık ya. Neyse ki sünger olduğu için hiçbir şey olmadı. Bay bay. Asya evin içinde dolaşıyor. Asya evin içinden bakayım. Aha buradaymış. Buldum Asya'yı. Efendim anneciğim. Efendim? Çıktın mı evden? Bak burada kamyon da var. Kocaman bir turuncu kamyon var. Huu.
Bu gidiyor mu?
Bu gidiyor, evet, bunu sürebilirsin. Hadi sür bakalım. Kocaman değil mi? Asya tekerleklerini gördün mü? Kocaman. Çok güzel. Evet anneciğim. Evet. Buraya kum dolduruyoruz değil mi? Kepçe kum dolduruyor buraya. Vay, çok güzelmiş bu kamyon. Hadi yerine koyalım bunu. Bak anneciğim. Çok güzelmiş değil mi bir tanem? Evet aşkım. Aferin sana. Asya bir bana baksana. <laughs> Bak sen bunu önceden yapamıyordun, şimdi yapabiliyorsun, büyümüşsün. Aha indin. Onu da yapabildin. Aferin sana ya. Benim kızım büyüdü artık. Tamam oradan geç hadi bakalım. Ben seni buradan karşılayayım mı? Hadi bana buradan C yap. Asya orada. Asya'cık orada. Geliyorsun. Asya bu da dili. Bu da dili bak. Dilinden çıktın. <laughs> Kafanı vurma annem, dikkat et. Biraz daha gel. Çık. Geçtin sen, aferin. Bunu da başardın. Tebrik ederim seni. Gıdıklanıyorsun. Galiba bu bindiğimiz oyuncak sondu. Son oyuncağa da bindik galiba Asya'cığım. Efendim anne. İnecek misin? Tamam anneciğim, inebilirsin, hadi in.